Abi nerede oğlum? Bak abi burada.
Kuştan iniyor.
Bak abi iniyor, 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 iniyor. Oo abi, aa, abi hızlı inemedi.
Köpek geldi, korktu.
Aa Emir köpekçik geldi. Köpekçik geldi Emir. Sen nereye gidiyorsun? Emir köpekçik gidiyor. Gitti anneciğim köpekçik bak. Abisi seni arıyor abisi, gitme uzaklara.
Bak orada da köpek var. Emir gel köpeğe bakalım.
Seni arıyor abisi.
Anne kertenkele gördüm.
Efe bak köpek orada. Emir, Emir köpeğe gidiyor.
Emir gel.
Emir köpek burada annem. Köpekçik burada. Nereye gidiyorsun? Gel. Köpek, gel yürü. Köpekçik orada anneciğim. Aa, köpekçik orada. Köpekçik gitti abinin yanına. Efe kaçıyor köpekçikten. Efe biraz kardeşin de binsin mi? Bak peşinde dolanıyor anne. Efe birazcık. Anneciğim biraz binsin.
Emir dur.
Tam bir çekil bak, binmeye çalışıyor. Bir binsin annem. Ha, bin bakalım Emir. Bin hadi anneciğim. Bindin mi? Bakayım. Aferin Emir'e. Emir bindi. Emir'i gezdirelim. Ah inmek istedi Emir. Ha in in. Abisi Emir indi, gel. Gel sen bin. Hah.
Ben yukarı çıkıyorum şu yoldan.
İn bakayım şu yokuştan Efe, nasıl ineceksin? Tamam evet git gel sonra. Koş yürü git git git. Emir bak abi geliyor, bak abi.
Efe geliyor. Bak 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 Efe geldi.
Geliyor abi, geliyor geliyor geliyor. Oo bayağı hızlı Efe. Çok hızlı gittin biliyor musun? Nasıl duruyorsun ben onu anlamadım.
Şurada fren var.
Neresi? Şurası mı fren?
Ha, bak.
Ha anladım. Yap bakayım fren yap. Emir geliyor, dikkat et. Abisi yine binmek istedi. Biraz binsin mi? Emir abi izin vermiyor annem sana. Bu bir poşet ne güzel abur cuburum var. Şunları koyayım da buraya. Birazdan geleyim yiyeyim bari. Bakayım nelerim vardı. Jelibonum. Ee, milkshake'im. Çok güzel. Başka? Çubuk krakerim. Başka? <gasps> En sevdiğim Pringles da almış bana ablam. Oley ya. Bakayım. Bir tane çikolatalı gofret. Oo, bonibon hem de üç tane. Ve hoşbeş gofret. Bunların hepsi benim. Gideyim içeriden bir bardak. Ah Emir sen de mi geldin, beraber yiyelim mi seninle? Tamam ben gidiyorum, bir bardak su alıp geleyim.
İşte buldum. Kimsecikler yok.
Emir gel anneciğim, hadi abur cuburlarımızı yiyelim. Suyumu aldı. Hı? Emir? Aa, masanın Emir mi attı acaba? E nerede? Emir? Emir, abur cuburlar nerede Emir? Emir? Emir, abur cuburlar nerede anneciğim? Ha? Ne diyorsun Emir? <gasps> Hello Neighbor. Hello Neighbor, sen mi aldın? Onlar ne? Aa, bizim abur cuburlarımız. Hello Neighbor, ver onları. Hello Neighbor, ver onları. Onlar benim. Ama benim abur cuburlarım, versene.
Yardıma geldim.
Ya Hello Neighbor.
Yardıma geldim. Ver çabuk bize onları.
Abla vermiyor abur cuburlarımı.
Çabuk bize onları ver Hello Neighbor.
Bir dakika. O zaman bir anlaşma yapalım Hello Neighbor. Anlaşmayı istemiyorsun. İstiyorsun. İste hadi ne olur. Anlaşma yapalım mı seninle? Tamam, getir bir poşeti buraya. Getir. Boşalt hepsini bir Hello Neighbor. Boşalt. Boşalttın. Aa, bir şey ko. Bu ne? Hello Neighbor, neyi döktün böyle? Ya.
Çikolatayı dökmüşsün.
Çikolatayı mı döktün? Bak Hello Neighbor, ne yapacağız biliyor musun? Beni bir dinler misin? Bir sen seçeceksin, bir ben seçeceğim. Bir sen seçeceksin, bir ben seçeceğim. Mızıkçılık yok, tamam mı? Neyi seçtin? Milkshake'i seçtin. Ben de Bonibon'u seçeceğim. Sen ne seçeceksin? Pringles'ı seçtin. Hmm. Ben de Jelibon'u seçtim. Sen çubuk krakeri seçtin. Hmm. Ben ne seçsem, bunu mu? Bunu mu? Çikolatalı gofreti seçtim. Ama bir dakika, senin bir, iki, üç, dört oldu. Benim bir, iki, üç oldu.
Benimki üç oldu. Benimki dört.
Ama bu haksızlık. Bir dakika, o zaman ben şöyle şunu alıyorum. Şunları. Milkshake'i de alıp kaçıyorum. <laughs> Benim oldu, benim oldu. Ama anneciğim yapma. Hadi abiyi kaldıralım. Efe hadi kalk. Annem hadi kalk. Hadi. Aa, Efe sana ne göstereceğim? Efe baksana, ben sana bunu göstermeyi unuttum. Annem bir bak, çok şaşıracaksın. Vallahi.
Hatırladın mı bunu? Sana alalım demiştim, yok demiştin, Rüya aldı demiştim. Sen bunu görmedin ki. Ve bunun yanında bir sürprizim daha var. O da Kral Şakir'li. Onu gerçekten hiç hiç görmedin. Bunu markette görmüştün, onu hiç görmedin. Göstereyim mi? Dursun bakalım bu burada. Bununla bugün duş alalım mı?
Ne bu?
Bu neyle? Bakayım. Yumuşacık boya sabun, S L S, S L S içermez. Yok, bunun neyle olduğu değil. Bu çocuk şampuanı ama göz yakmıyor kesinlikle. Söz dinleyen saçlar yazmışlar. Bekle bak bir dakika, sana ne göstereceğim. Det det det. Det det. Acaba açacak mısın içini? Det det det. Gel bakalım kendini aç. Det det det. Det det. Acaba Kral Şakir çorapları burada mı? Burada mı? Efe'nin çorapları burada mı? Anneciğim kaç tane var görüyor musun? Bak.
Yüz tane.
Hayır bak, bir tane mavili var.
Anne kötü bir haberim var.
Bir tane gri. Bak turunculuyu gördün mü? Turunculu da çok tatlı.
Ama bazılarının hepsi aynılar.
Hayır anne.
Bak.
Burada ne yazıyor görüyor musun? Bak. Macera bizim işimiz.
Ama anne bir şey diyeceğim bak.
Heh.
Bunu var.
Efe, senin iki tane ayağın var. <laughs> Doğal olarak ondan da iki tane var. Bundan da iki tane var. Bak burada da disco disco yazıyor. Ama bunda hiçbir şey yazmıyor.
Anne bir kötü haberim daha var.
Gene ne oldu?
Emirler.
<gasps> Koş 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 koş. Koş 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 annem, koş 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 Emine, koş koş koş. Bunları da kaldıralım Efe'nin odasına.
Geldi.
Buldun mu?
Salondan geldi şimdi.
Hani? Seni yaramaz seni.
Aha bilgisayarım.
Eyvah, bilgisayarına dikkat et. Bunlar abinin oğlum. Efe'nin çoraplarını koyalım. Hadi çıkıyoruz. Efe'nin odasına girmek yok. Efe bak orada kirliler var annem.
Bilgisayarım bak.
Onları da at hemen makineye.
Bilgisayarım masadaymış.
Tamam hadi onları da kirliye. Aferin. Ben de size kahvaltı. Aa, Rüya da yeni video çekmiş. Efendim annem.
Açıl açsana.
Bir dakika. Bunu yemek için öncelikle bir kural vardı biliyorsun.
Ne kuralı?
Çikolata ozma bu sanırım.
Yok ozma değil.
Aa, değil mi bu?
Ben...
Aa, evet, üstünde panda resmi var. Richie yazıyor bunda.
Bence asıl panda bu.
E ta, ta, gene, gene yaramazlık yapıyor değil mi abisi?
Asıl panda bu.
Ha? Ona mı versen bunu? Emir al. Senin olsun. Ay aldı.
Bakalım nasıl yiyecek.
Ben yiyeceğim.
Emir öyle yiyemezsin onu annem. Emir öyle yenilmez.
Hadi.
Emir her şeyin kağıdını yemeye çalışıyor abisi ya. Neden böyle?
Ben kağıt yemeyi seviyorum.
Şimdi bunun içinde hani normalde Ozmo'da şurada şey çıkıyordu. Dinozor. Hatırlıyor musun?
Bak ben sana içinden
Bakalım bunda dinozor çıkacak mı? Şuradan yırtalım bir.
Rüya çıkıyormuş ama.
Kim dedi?
Reklamda gördüm.
Ama ben hiç bu Richie denen şeyin reklamını görmedim anne.
Ben gördüm.
Ay Efe yardım et. İşte çıktı. on, dokuz, sekiz, Emir geliyor. yedi, altı, beş, dört.
O ne?
Aa. Emir anneciğim bu sana göre bir şey değil.
Açsana hadi aç.
Bu abine göre bir şey. Abisi tut bakalım sen önce şunu. Bana yardım et annem, tek elimle açamam ki. Çevir Efe, aferin. Çevir Efe. Çek anneciğim şimdi üstten. Al bakalım şunu. Üstten al, üstten. Kornetini al üstten.
Nasıl?
Al anneciğim, tut korneti burada. Tut.
Kornet mi?
Heh, tut tut, yukarı çek. Yukarı çek. İşte bu kadar. Bu kadar kolay.
He.
Niye bu kadar zor? Sen de mi istiyorsun annem?
Şekerlerini alsan olur mu?
O ay Emir ne yaptın?
Yükledi bunu.
Ay Efe yerlere döküldü çikolata. Sana da vereceğim annem, sana da vereceğim. Dur sen al bunu götür.
Anne onu.
Götür annem, al onu, o bebek daha çikolata yiyemez. Emir bak bak. Aa, bak sana ne vereceğim anne, bak kağıdı. Al. Üzüldü. Abisi çabuk ye, geliyor, o yiyemez. Annem yedin mi Efe? Ye gizlice ye, tamam mı? Geç şu kenara, gizlice ye orada. Heh, ye annem ye. Gizlice ye orada, bize bakıyor şu anda. Güzel mi tadı? Sen bunu çok mu seviyorsun? Hii, geliyor. Eyvah geliyor. Bak kenardan istersen. Geliyor, çabuk hızlı ye, hızlı ye. Çabuk annem hızlı ye. Geliyor geliyor. Dur durdu. Rahat ye. Rahat ye, durdu. Durdu. Rahat yiyebilirsin. Rahat yiyebilirsin. Eyvah! <laughs> Yakalandık. Eyvah yakalandık Emir'e. Abisi gösterme, canı ister o bebek, hem erkek o. Erkeklerin canı bir şey istedi mi sonra? Tamam tamam üzülme. Gel biz gidelim başka bir şey bulalım Emir. Gel annem. Tut elimi. Gene üzüldü. Gel gidelim. Gel oğluma. Ay bak Emir'e ne buldum ben. Gel gel. Tut.
Evet ya, set olursa iyi olur. Efe bak bu varmış beslenme çantası olarak ama o çantayla pek uyumlu değil bu. Anne bir şuradaki çantayı versene bana. Ya da dur alayım ben bir. Şunu alalım bir. Bakalım. Efe nasıl bak? Böyle takım var.
Çok güzel.
Böyle beğendin mi? Ama pek uygun değil gibi birbirine. Bence. Değil mi anneannesi? Ha?
Bence bu. Bence bu.
Bu ikisini beğendin mi sen şimdi? Alalım mı?
Bunu da.
Onu da alalım. Ver Roblox'unu da alalım. Bir de kalem kutusu beğeneceksin de burada var mı Kral Şakir'li? Ya da istemiyorsan onu Kral Şakir almayız. Bakalım neler var.
Ha bu.
Efe biliyor musun Transformers'lı bir çanta da gördüm ben. Bak annem. Efe. Senin de çekmeli. Çek bakayım şu çantayı bir.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ay düştü, al onu Efe. Ha?
Hayır bu.
Bunu istemedin mi?
Bunu istemiyorum, bunu istiyorum.
Kalem kutusu da bunu mu istedin? Transformers. Peki. Bir de suluk almamız lazım. Suluklar da aşağıda.
Bir bu eksik.
Suluk. Bak orada suluklar. Ama sanki burada güzel suluk yok gibi. Dur şunu çekelim bakalım bir. Orada var mı? Efe bu ne?
Bunu beğendim.
Anneciğim bunda bir şey yok ki.
Hayır bu. Batman var. Superman var.
Aa ama bir şey diyeceğim sana. Kübra teyze sana şey almıştı zaten. Suluk almıştı. Değil mi? Spiderman'le.
Hı hı.
O zaman onu kullanırız. Ne dersin?
Çok iyi.
Tamam o zaman hadi al eşyalarını bakayım, kasaya gidiyoruz. Heh. Yürü bakalım. Yürü yürü yürü. Kasa şuradan anneciğim. Evet. Alışverişi tamamladık.
Ya burada stres çarkları var. Işıklısı var mı?
Bilmiyorum ama senin paran zaten biriktirdiğin para yetmiyor ve biz bir sürü şey aldık bugün. Sanırım stres çarklarına zamanımız yetmez. Aferin, hadi kasaya. Al anneciğim.
Anne Roblox'umu ver.
Nerede? Dur anneanne bulsun. Anneannesi Roblox'u varmış içinde. Çantasının içinde olabilir. Çıkart onu. Efe gel al. Veriyor anneanne. Burada mı? Burada yok. Dur açalım. Roblox orada mı? Heh, orada. Al Roblox'unu hadi.
Açsana.
Evde annem şimdi hadi.
Hayır anne.
Efe.
Ağlarım bak.
Tamam hadi yürü, açıyorum gel.